Beyaz. Şampiyon. Giresun. Şampiyon. Giresun. En büyük. Giresun. En büyük. Giresun. Evet, bugün Hamburg'dayız. Giresunspor Başkanımız bugün yanımızda. Başkanım, önce Hamburg'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, geliş amacınızla ilgili sizden kısa bir demeç alabilir miyiz? Ve hı,
Burada, burada e, Giresunlu hemşehrilerimizle, Giresunspor sevdalılarıyla buluşmak için geldik. Benzer toplantıları Almanya'da, Bremen'de, Mülheim'da da yaptık. Bu üçüncüsü. Aslında İstanbul'da başlamıştık. Şimdi döndüğümüzde yine devam edeceğiz. Dünyanın her yerinde Giresunlular, Giresunspor'u çok sevenler var. İki buçuk milyon Giresunlu var dünya üzerinde. Biz aslında küçük bir şehrin büyük bir takımıyız. Ee, kendi lobimizi daha iyi oluşturmamız gerektiği için buradaki gurbetçilerimizle de buluştuk. Gurbetçilerimiz sağ olsunlar, Giresunspor'u çok seviyorlar. Takımın çok iyi yerlere gelmesini istiyorlar. Biz de e, takımımız için savaşıyoruz. Sahada futbolcularımız, biz dışarıda. Tüm teknik heyetimiz, kulüp çalışanlarımız. Giresunspor'u seven herkesin kalbi önce çok sevmek lazım sloganıyla birlikte Giresunspor'un başarısı için atıyor. E, Hamburg'da da yine bir temsilcilik oluşturacağız. Mülheim'da ve e, Bremen'de oluşturduğumuz gibi. Burada da yine e, kur, yönetim kurulu gibi bir e, çalıştaylarımız olacak. Amacımız bütün Avrupa'daki Türklerin, Giresunluların e, hep beraber kulübe üye olmasını sağlamak. iki bin sekiz yüz yirmi sekiz yeni üye diye yola çıkmıştık. İnşallah buradan aldığımız desteklerle de Hamburg'dan da beş yüz tane yeni e, üye yapacağız. Tabii sadece Hamburg değil, Kuzey Almanya diyebiliriz. Kiel'den, Lübeck'den, Hamburg'dan, Hannover'den burada yaşayan Giresunları bir araya getireceğiz ve Giresunspor'un geleceği ancak bizim insanlarımızın katkılarıyla olacak. Bunu biliyoruz. Ee, sevgiyi de beraber paylaşmak, mutluluğu da mutsuzluğu da beraber paylaşmak için buradayız. Avrupalı Giresunluların Giresunspor üzerinde söz sahibi olmaları için öncelikle bu kulübün içinde ve üyesi olması gerektiğini de kendilerine bildirdik. Hep beraber inşallah çok güzel günlere gideceğiz.
teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.